Bu gurbetin geceleri soğuk olur, çekilmez. Yalnızların ne derdi var, yaşamayan bilemez. Bu gurbetin geceleri soğuk olur, çekilmez. Yalnızların ne derdi var, yaşamayan bilemez. Anne annem, ben ne günler gördüm. Annem annem, ben ne acılar çektim. Annem annem, çok yalnız üzgünüm. Annem annem. Üşüyorum, kimler sarsın beni, özlüyorum. Kimler sevsin beni, arıyorum. Şimdi nerelerdesin annem annem, annem annem. Bir saniye çocuklar. Halil abinin söyleyecekleri var.
Vaktinizi çalmak istemiyorum. Çünkü muhteşem bir gösteriyle karşı karşıyayız. Burada sadece bir şarkıcının şarkı söylemesinin ötesinde bir sosyolojik durumla karşı karşıyayız. Onunla övünüyorum çünkü ülkemizin müzik dünyasının bütün unsurlarının, bütün boyutlarının tercümanlığını yapıyor burada ama bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Buraya eğlenmeye geldiniz. İki kadeh arttırmaya geldiniz. Aa, tamam.
Ama şunu söylemek istiyorum, orada buluşmalıyız. Sanat şarkılarıyla, müziğiyle, sazcılarıyla, edebiyatıyla, şiirleriyle, heykelleriyle insanlığın geleceğinin birikimini yapmışlardır ve öncülük yapmışlardır. Şarkıcılar da bunlardandır, biliyor musunuz? Ben sevgili arkadaşımı, o bir yıldızdır. Ama bu akşam yeniden keşfediyorum. Şu yaptığı şov, şarkı söylemekten öte bir şey. Müthiş bir sahiplenmenin kavgasını yapıyor. Farkında mısınız arkadaşlar? Biz eğlenirken yeniden hayatı savunmalıyız. İnsanlığın birikimlerini savunmalıyız. Şarkısıyla, edebiyatıyla, filmiyle, şarkısıyla, şiiriyle, müziğiyle, hepsiyle ama ona saygılar, sevgiler sunuyorum. Onunla iftihar ediyorum ben. Müthişti bu akşam.
Teşekkürler Halil abi. Ee, ben de bu büyük ustayla
Bu akşam farklı biçimde izledim onu. O çok önemli bir unsurumuzdur. Onunla film çalışmasına girdi. Ona bu akşam biraz daha inançla kendimi teslim ediyorum. Film çekmeye başlıyoruz beraber.
<laughs> e, tabii Halil benim için çok önemli söylemiştim. Şimdi yakında Kapadokya'da bir dizi film çekeceğiz. Ben o işin yönetmenliğini yapacağım. Hikayesi bana ait ve hocamız başrolde. Ee, iyi ki geldiniz bu akşam. İyi ki misafirimiz oldunuz. Alkışlar Halil Ergün ve sevgili Serap Hanım'a. Çok teşekkür ederim. Seni gördüm, başka duygulandım. Setlerde zamanımız geçti.